Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, Emrah Bafralı, Emrah Hoca ben, nasılsınız? Arkadaşlar çok heyecanlısınız biliyorum. Şimdi aranızda uzun yola çıkmak isteyen, bunun hayalini yaşayan, bunun ilk tecrübesi olacak kardeşlerimiz var. Ya da benim gibi yirmi yılın üzerinde her yaz uzun yol seyahatini aynı heyecanla, yirmi yaşın heyecanıyla bekleyen abilerimiz, arkadaşlarımız var. Ben bu işin üstadı, piri, öyle bir şey asla değilim. Sakın böyle bir şey algılamayın. Ben sadece bir kardeşinizim. Kör topal bir şeyler işte, yıllardır motor üzerindeyim. Senelerdir uzun yol, senelerdir, e, seyahat halindeyim. Kamp yerleri Türkiye'nin, işte, e, karavanla nereye gidilir, motosikletle nerede çadır kurulur. Her şeyi deneyimlemiş bir kardeşinizim, kiminin abisi. E, size uzun yolda başınızdan ne tür, özellikle chopper motorlarla başınızdan ne tür sıkıntılar geçebilir? Motor mekaniği ile alakalı neler yaşayabilirsiniz? Sadece bunlardan bahsedeceğim. Ve bahsedeceğim şeyler yirmi yıldır canlı canlı benim sadece yaşadığım şeyler. Ben genelde, e, Çin malı motor bile olsa güvenli motorları tercih ettiğim için böyle inanılmaz sorunlar yaşamam. Ama bu, e, söyleyeceğim şeyler muhtemelen kendi çözebileceğiniz şekilde, muhtemelen de karşılaşacağınız, heyecanlanmamanız gereken, e, soğukkanlı olmanız gereken şeyler. Şimdi arkadaşlar, e, buraya not almışım sizler için. E, artık on yıl önce nereden geçtiysem, belki on beş yıl önce nereden geçtim, belki iki sene önce nereden geçtiysem o geçtiğim yerleri de hatırlayarak ben yazmışım. Mesela Konya Kula'dan geçerken hiç unutmuyorum, dört yüz C C çift karbüratörlü bir motosikletim vardı. Çin malı. E, Regal Raptor. Motosiklet o düz ve uzun yolda, e, tek karbüratöre düştü. Çok pardon, tek silindire düştü. Bu çok kolay kolay yaşayacağım bir şey değil ama muhtemelen, örnek veriyorum, iki senede bir, üç senede başına gelebilir. Ya da motosikleti işte nedir? dört yüz C C bir Regal Raptor'ın gidebileceği, açık konuşalım ama en fazla, e, yüz on yüz on beş. Sen tabii ki yüz otuz yüz kırkta gider. Sen bunu yüz otuz hiç gazı motorda ileri geri devirli yapmadan sürekli yüz otuz kapatır gidersen, e, hele ki Toros dağlarından iniyorsan, sonra düzlükte bir boğulma yaşatıyorsan tabii ki de, e, muhtemelen karbüratörün tıkanacaktır. Benim de, e, o zamanlar böyle o ne oldu falan filan böyle tahmin, bir tahminim var ama, e, yani motorun, e, karbüratörün tıkandığı aklıma gelmedi açıkçası. Ya dedim işte krank mı kırdı, buji mu patladı, ne oldu bu? Bir baktım motor tek silindire düştü. Yani motor, e, pırpırlamaz tek silindirde. Çok gaz verirsen hafiften boğulur. E, motor hafif bir akışkanlıkta gidiyor.
Motosiklet eğer tek silindire düştüyse gücünün yarısını kullanır. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar naçizane. Ancak motosiklet ağır olduğu için gücünün üçte birini kullanıyormuş gibi oluyorsa orada tek silindir. Bakarsın tek silindir bir motordaysa, e, motorsa, işte V motorsa V motorun bir tanesi çalışmıyordur. Tıkırtı gelmiyordur eline. Oradan anlarsın. Tek silindir bir motorsa sol tarafına bakarsın, sağ tarafına bakarsın. Tek bir yerinde titreşim vardır tek silindire düştüyse. E, bazen terimleri hani karıştırırsam kusuruma da bakmayın arkadaşlar. Olayları biliyorum ama bazen böyle hani insan anlatırken e, karıştırabiliyor. Çok fazla tecrübe yaşadık. O zaman şunu yapman gerekiyor. Motor tek silindire düşmüştür. Bunun sebebi de benim yaşadığımı anlatıyorum ben. Yaşadığım şuydu. Motosikleti çok fazla boğduğum için e, ve işte çok fazla yukarı aşağı alçak basınç yüksek basınç olayına da girdiğimiz için ister istemez karbüratörü tıkamış. Karbüratörü pislik de vermiş. Karbüratör tıkandığı zaman tek e, bujiye yetecek kadar benzin gö- göndermiş. Bundan dolayı ha şunu yaptım. Siz de şunu yapın. Başınıza böyle bir şey geldiğinde eğer e, bir an önce bir sanayi bulayım gideyim diye basmaya çalışırsanız diğer bujiyi de patlatırsınız zorlanmadan dolayı ya da diğer silindiri de bozarsınız ya da karbüratörünüz tamamen tıkanır ve yolda kalırsınız. Yapmanız gereken bu durumda bir tamirciye yetişebilene kadar yaklaşık o zaman ben bir kırk kilometre gitmiştim Kula'ya doğru. Konya'dan sonra Kula'ya varmıştım. Öyle hatırlıyorum. Bir sanayi bulmuştum hemen Kula'da, Ankara'ya giderken sol tarafta sanayisi. Ee, sağ olsunlar çok yardımcı olmuşlardı. Motosikleti altmış ile yetmiş, elli ile yetmiş kilometre arasında tutmanız lazım. Onun üstüne çıkarsanız e, motoru gerçekten ciddi zarar verirsiniz ve yolda kalırsınız. Ben o motoru ikinci vites, birinci vites, dördüncü viteslerde gezmiyorsunuz. Sabit üçüncü viteste çok boğmadan serin bir şekilde motorla gidiyorsunuz tamirciye kadar. Tamirciye kadar vites küçültmeyin yiyorsa eğer. Motorunuzu çok zorlamayın. Ee, böyle bir tecrübem vardı mesela, onu bir hatırladım. Ee, onu söyleyeyim dedim. Şimdi sakal tutan. Sakal tutan ne taraf? Ee, biliyorsunuz Sivas'la Erzincan arasında. Sakal tutan da. Şimdi Sivas'taydım. Hatta arkadaşlar hiç unutmuyorum. Ee, o zamanki kaskımın camı kırılmıştı. Ee, bir cam ihtiyacım vardı ve param yoktu fazla. Param olmadığı için ekonomik çözüm bulmam gerekiyordu. Girdim nalburcuya, bir kaynakçı gözlüğü aldım. Aynı böyle etrafı kapalı olandan, bu kaykaycı gözlükleri gibi, snowboardçu gözlüğü gibi.
Yalan yok. Yani o seyahatin dönüşündeydim. Artık param da kalmamıştı. Öyle bir şey almış takmıştım. Hiç unutmuyorum. Geceleyin e, o gözlüğü de aldıktan sonra hava karanlık. Ya dedim kalmayayım. E, bir an önce hani asıl kalacağım yere gideyim. E, yola çıktım. Gece saat on iki gibi. E, işte yemeğimi yedim falan, gözlüğümü aldım. Gece saat e, on bir buçuk gibi on ikiye doğru yola çıktım. Sakal Tutan Türkiye'nin en tehlikeli dağlarından bir tanesidir. E, maalesef çok eski yıllarda terör de vardı. E, ama yani kurt da olur, domuz da olur, ne ararsan olur. Orası kapkaranlık bir yerdir, ünlüdür. İt Durmaz Tepesi gibi e, düşünebilirsiniz orayı. Oradan geceleyin saat on iki, on iki buçuk abi Sakal Tutan'a doğru vurdum. Sivas'ı geçtim. Ee, sanırım İmranlı'yı geçtim yanlış hatırlamıyorsam. Dağlık bölgelerde motor böyle e, gaz yememeye başladı. Gece yarısı tam böyle sakal tutan dönüşlerindeyim, karanlıkta falan. İnanılmaz mutluyum. O yol bitmesi istiyorum. Bir yandan da karanlık ve dönüşlerde duracak kadar yavaşlıyorum. Sağa sola bakıyorum, korkuyorum. Efsane bir heyecan o. Ee, orada gaz yememeye başladı. Arkadaş basıyorum basıyorum gaz yemiyor. Basıyorum basıyorum gaz yemiyor. İnsanın gece karanlıkta aklına da tabii o dönem gençlik dönemi envai türde şey geliyor. Allah Allah niye falan gece gece. Hani bismillah bismillah işte hep gençliğinde şey masallar anlatmışlar. Mezarlıktan geçerken gelin çıkıyormuş, şu oluyormuş, bu oluyormuş, işte kurt diye bir hayalet iniyormuş aşağı. O tür şeyler de kafanın içerisinde aldı beni bir heyecan. Ya arkadaşlar ben bunu hep yaşadım. Gerçekten bir motor üstünde bir motor üzerinde seyahat ederken sorun yaşayacağınıza odaklandıysanız sorun yaşıyorsunuz. O yüzden zihnimden onu atmaya çalıştım ve soğukkanlı davrandım. Ee, en yüksek zirvelerdeydik. Hatta orada bir karakol var. En yüksek zirvelerde bu pırpırlanma artınca o zaman gene aklıma işte bu alçak basınç, yüksek basınç, iz düşümü falan bu tür terimler de gelince az çok öğretmen de olduğumuz için dedim ki muhtemelen e, hava ayarı bozuluyor. Karbüratöre baskı yapılıyor, baskı oluyor. Yani motosikletin e, açıkçası o basınçtan e, şeyi bile, ışığı bile, aküsü bile böyle zorlanıyordu. Bunun böyle olduğunu e, kanaat getirdim. Ondan sonra motorumu biraz da bir karakola yakın bir yerde dinlendirdim. Ciddi şekilde böyle bir yirmi dakika, yirmi beş dakika dinlendirdim. Ondan sonra tekrar yola çıktım. Bunun sebebi aşırı yüksek yerlerde, e, çok soğuklarda bu tür şeyler yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Ramzey'imle e, iki bin dört yılında Bursa'da yine bir motor şişmesi. E, ya bu Ramzey'dir, e, Mondial M C T'dir, e, işte o, o dönemlerin Borelli'sidir falan filan. Gerçi Borelli V motorunda yaşamazsın kolay kolay. Bu tür motorlar kullanıyorsanız eğer özellikle motor şişmesini saat, bakın orada saatte belirtmişim, saat on iki civarı. Bursa'nın en sıcak günleri. İnanılmaz ortalık yanıyor. Ve motoru da tecrübesizlik biraz da yormuşum artık. E, motor şişmesi yaşadım. Ben öyle kolay kolay motor şişmesi, e, yani motor şişmesi yaşadım bile diyemem. Az yaşadım ama ciddi bir motor şişmesi hayatımda Türkiye'yi gezdim ben yaşamadım. E, orada bir motor şişmesi yaşadım hafiften. Hatta ilginç bir olay, e, motor şişmesi olduğunda böyle debriyaj da nedense bir zorlanır. Orada motorumu gölgeye çektim. Güzelce dinlendirdim. Devam ettim. E, çok sık yaşadığım Çin malı motorlarda sık yaşadığım sorunlardan bir tane, sık dedim iki kere yaşamıştım. E, bilya sesi. Arkadaşlar özellikle eğer uzun yolda Çin malı motorlarla uzun yolda yağmura yakalandıysan bir saat iki saat sonra tabii ki bilyen, ön bilyen paslandı ise mutlaka şöyle demir demire sürtüyormuş gibi sabit oranlı bir gelip bir giden bir ses duyarsın biter, duyarsın biter. Böyle bir ses duyarsın. Bu arkadaşlar sizin artık bilyenizin, ön bilyenizin e, dağılmaya yaklaştığını, ciddi paslandığının bir göstergesidir. Bunu yaptırmazsan ciddi kazaya sebebiyet verir. Ben o zaman Amasya'da bir e, crossçu abimiz vardı. Sağ olsun pazar pazar açmıştı dükkanını. E, çok uğraşmıştı bilye falan bulmakta da. E, motosikletimin ön bilyesini, yanlış söylemiyorum değil mi? Ön göbekteki bilyesini değiştirmişti. Bunu da iki kere yaşamıştım zamanında. Yanınızda mutlaka bir, yani şu çok iyi bir, çok zamp gibi bir bant var ya, normal bant değil, koli bandı. Plastik bir bant var, kalın böyle, çok güçlü. Ondan alın. Sinyal kırılmasını yaşıyoruz arkadaşlar. Bu sinyal kırılması artık ne, neden oluyor? Şimdi motosiklette burada bir bel çantam var. Burada bir sırt çantam var. Yanda çantalar var. Buradan fotoğraf makinen, şuradan tablet askın bilmem ne. Şuradan su içtiğin işte su borusu vardır. Sırt, sırt su, susu vardır. Boruyu takarsın. Bunları arkadaş inerken mutlaka bir tanesinin şöyle kulpu bu sinyale takılır. Mutlaka bir şey düşer. Onun, o sinyalin bir tanesi kırılır arkadaş. Yani bu benim kaderim mi ne bilmiyorum. O sinyal kırıklığı ciddi derecede insanın dikkatini bozar. Onu mutlaka bantla yapıştıracaksınız ve e, devam edeceksiniz. Sinyal kırılması zamanın behrinde Kayseri'de başıma gelmiş mesela.
E, Zigana geçidi Trabzon. Trabzon Zigana geçidinde teker kayması. Arkadaşlar bu teker kayması özellikle bakın Karadeniz bölgesinde, özellikle ben Karadeniz'i çok gezdim. Karadeniz bölgesinin e, çok ciddi nemli bir havası vardır. Çok bilmez asfaltın üzerinde böyle belli belirsiz e, bir yeşilimsi bir e, ot gibi bir şeyler olur arkadaşlar. Veyahut o Zigana'dan çok ciddi böyle kamyon geçer. O kamyonların e, egzoz yağları yere bulaşır arkadaşlar. E, ciddi teker kaymaları e, yaşarsınız. Oralarda öyle slalom yapacağım diye e, hiç canınızı riske atmayın. Ve lütfen en kötü e, ya nedir o Anlas falan mı diyorlar, Maxima falan neyse işte o lastiklerden artık üç dört bin neyse verip alın. Şimdi Kemaliye'de e, bunu ben Kemaliye'de Kemaliye tarafında yaşamıştım. Elazığ tarafında çözmüştüm bunu. Şimdi e, o zaman Haizung G V iki yüz elli iki bin on iki model motosiklet vardı. Da onu da tasarlamıştım. Burada bu arada da bunlar arkadaşlar benim tasarım ödüllerim. Şunu e, Samsun yüzüncü yıl kortejinde Mercedes Honda Shadow'umu seçmişti. Yani e, yüzden fazla motosiklet arasında kendim tasarlamıştım. Yine tasarım öğretmeniyim ben. Çok severim. E, klasik araba tasarlarım, restore ettiririm, e, motosiklet tasarlarım. Efendime söyleyeyim, e, karavan tasarlarım. Bu, bu tür e, yani kampçılık üzerine, gezmek üzerine bir e, yani hobi sahibiyim diyelim. E, bunları da oradan almıştım. Naçizane böyle de ön tarafa koydum. E, affınıza sığınaraktan. Şimdi buji pipo çatlaması yaşamıştım. Şimdi buji pipo çatlaması lanet bir şey. Yani e, on tane ustaya gidersiniz bunu anlamaz. Bunu yaşamış olması lazım, biliyor olması lazım. E, sen bunu eğer biliyorsan o tahminini söylersin. Ben diyorum ki arkadaşlar lütfen yanınızda her zaman bir buji kablosu, şu anda yirmi lira otuz liraya mutlaka alın. Yani buji kablosu basmayabilir, içerisi kurum bağlayabilir, o anki hava şartlarından etkilenebilir, bujiyle temas olmayabilir. Bir e, aşırı akşam soğuk vardır. Sabah bir uyanırsın inanılmaz bir güneş vardır. Bujinin içerisi kılcal kılcal patlar. Pipo çatlar, her yerini açarlar. Motorun sübapına kadar sökerler. Bir bakarlar ki e, basit bir buji piposu patlamasıymış. O da motorunuz zaten hırr, hırr, hırr yapar. Bir müddet sonra da çalışmaz. Çalıştığında tekrar hırr, Gırr diye ses verir. Bir müddet sonra tekrar çalışmaz. Herkes der ki hava ayarı lazım. Herkes der ki beyni bozulmuş. Mutlaka derler ki buna sübap ayarı yapalım. Değildir. Buji piposu patlamasıdır. Buna da arkadaşlar e, aklınızda bulunsun. Şimdi nereye gelelim? Kırıkkale. İç Anadolu'ya gelmişiz. İç Anadolu'da e, buji patlaması. Buji patlamasını ben Antalya'da da yaşamıştım. Arkadaşlar buji patlaması şöyle melanet bir şey. Yani motosiklet seyahat halindeyken kolay kolay biri çıksın desin ki benim bujim patladı. Olur mu? Olur. Ben yaşamadım. Ama sabahleyin, şimdi akşam da inanılmaz bir soğuğu yemiş oluyor uzun yolda. Akşam otele gidiyorsun ya, ben öğretmen evlerine giderim genelde. Öğretmen evine arabayı bırakmıştım. Şey, aman, motosikleti bırakmıştım. Chopper'ı sabahleyin uyandım. Ee, motosiklet çalışmıyor. Basıyorsun basıyorsun çalışmıyor. Basıyorsun basıyorsun çalışmıyor. Ha, birinci yapacağın şey, motosiklet çalışmıyorsa hemen korkma. Akün iyi basıyorsa e, o buji başlıklarını çıkart. İçlerini üfle. Bujileri temizle üstünden. Tamam mı? Onu bir daha tak. Taktın ya, baktın gene çalışmıyor. Elini bujiye şöyle bastır. Bak, buji başlığına bastır. Bir arkadaşından da resepsiyondan rica et. Diğer bujiyi bastırsın. Gene çalışmıyorsa bu sefer bujileri şöyle oynata oynata bas marşa. Mutlaka çalışacaktır arkadaşlar. Çalışmıyorsa eğer, ki ben Kırıkkale'de yaşamıştım, Antalya'da yaşamıştım. Bujilerin patlamıştır. Onları bir zahmet buji şeyiyle sök. Yeni N G K'ları, N G K iyidir. Bujilerini tak, yoluna devam et arkadaşım. Her zaman sorun büyük değildir. Yani yaşayacağın sorunlar genelde motorun bakımıysa çok küçük sorunlar olacak. Arkadaşlar debriyaj balatası, debriyaj balatası, bu da Afyon tarafındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bitlis miydi bu ya? Debriyaj balatası üçüncü viteste yavaş git. Bitlis miydi? Yok. Afyon tarafıydı yanlış hatırlamıyorsam. O dümdüz İzmir'e doğru giderken de, İzmir'den gelirken ki o hatırla, hep buzludur o yol kışları, hatırla. Debriyaj balatası ve debriyaj balatası e, genelde yolda böyle karşına gelebilecek bir şey. Yani debriyaj balatam, sabah uyandım, debriyaja bastım, debriyajım çalışmıyordu. Böyle bir şey olmuyor. Genelde e, vakti geldiyse zaten sana debriyajın hissettiriyor. Kavraman hissettiriyor. Viteslerin geçmeyişi hissettiriyor. E, ikinci viteste özellikle bak, birinci vitese gene geçer ama ikinci viteste o böyle hani dersin ya, ya abi benim e, motor ikinci vitese kendi kendine geçiyor.
Bir bakmışım ikinci vitese geçmiş falan diyen kardeşlerimiz olur ya. E, bu söylemlerin sebebi aslında onun değişiminin geliyor olması. Benim uzun yolda karşılaştığım bir mevzuydu. E, orada da şunu yapacaksın. Üçüncü vites arkadaşlar, ya her şeyin ortası iyidir der ya. Rabbim de biliyorsun yani haf hale demiş. Her şeyin ortası, ne aşırısı ne azı. Hani azı karar çoğu zarar da derler. Anadolu'da da bir tabir var. Yani her şeyin ortası, ben buna benzetiyorum. Üçüncü vites can kurtarır. Başına motorla alakalı bir şey geldi ya da geleceğini yolda hissettin. Motosikletin sana ya hocam e, her an bir şeyler olabilir dikkat et ya diyorsa eğer, üçüncü vites candır. Çok gaza basmadan üçüncü vites seni kurtarır. Ne dörde çıkacaksın ne ikiye çıkacaksın. Üçüncü viteste onu hiç yormadan, onun e, tamam mı nabzı düşmeden, onun kalbi teklemeden onu en yakın sağlık merkezine, tamirhaneye götüreceksin. E, ben de üçüncü viteste yavaş yavaş gidip e, bu, bu malzememi de en yakın yerde değiştirmiştim. Sigorta patlaması. Şimdi sigorta patlaması e, genelde e, soğuk kış günlerinden çıktıysa e, ya da ani sıcaklar e, ya da işte e, motorun çalışmıyordur. Motorun çalışmamasının sebebini hemen aküye bağlayan e, genç arkadaşlar hemen aküye bağlar. Akü bitti, akü yok falan değildir arkadaşlar. Genelde çok basit bir sigorta patlaması. Öyle bir şöyle bir duyu var. Bir cam var. O camın, o sigortanın patlamasıdır. Yeni motorlarda sokettir o. Onun patlamasıyla alakalıdır. Mutlaka yanınızda bir sigortanız, e, ya eski tür ya yeni tür bir sigortanız mutlaka olmasını e, isterim arkadaşlar. Yani motosikletle gezmek, inanın e, yani dünyanın en keyifli şeylerinden bir tanesi. Yani motosikletle hani şey diyorum ben, bir insan e, helal dairede uçmak istiyorsa diyorum motosiklet kullanmalı. Başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. E, yani benim e, uzun yol tecrübem. Ya diyorum mesela ben ilk uzun yolumu, onu da ayrıca anlatırım. İlk uzun yollarımdan bir tanesini Bursa'ya yapmıştım. iki binlerde. E, iki bin, iki bin dörtte sanırım e, tamamen öyle ehliyetle, ben ehliyetsiz de uzun yollar yaptım. Öncesinde ehliyetim yoktu. Öğrenciydim, ehliyet alamayacak durumdaydım. Ama ilkokuldan beri motor üzerinde ve sadece uzun yol yapıyorum. O dönemlerde polis kontrolü falan da yoktu. Bu e, doğru bir içerik değil, ehliyetsiz kullanmak. Ben e, inanılmaz güvenlikli geziyorum arkadaşlar. Kaskım, işte özel botum, işte bel korumam, işte dizliğim, eldivenlerim, her şeyim boyunluğuma kadar. E, benim için motosiklet e, yaşayarak yapılması gereken bir spor. Motosiklet sporuyla uğraşıp da e, Kimse ölmek istemez zaten. Bunun da bir anlamı yok. O yüzden ben e, kilometre olarak yüzü geçen bir adam değilim. Honda Shadow'umla da, e, Kawasaki V N'imle de, e, iki yüz elli C C Lifan'ımla da, Haizung'umla da, Ramsey'imle de, e, Regal Raptor'ımla da, Daelim'imle de işte, e, envai türü elimizden geçti. Hiçbiri Ledov'umla da ben yüzü geçtiğimi doğru düzgün hatırlamıyorum. Sürekli zaten, e, uzun yola çıkmadan önce bir boşluk bulurum. Vardır bir boşluklarım, büyük geniş alanlarım. Orada dubalar koyarım ya da taşlar koyarım. Sürekli bir frenleme, bir slalom, bir, e, kontra atak, bir G kuvvet, bir sağa dönüş, sola dönüş, ani frenleme gibi şeyleri sürekli çalışır. Ondan sonra uzun yola çıkarım ve uzun yola çıkmadan önce en az üç dört gün, e, kaza videoları izlerim ki korkuyum, çoluğa çocuğa geç kalmayalım, hayata yetişelim derken hayattan olmayalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. E, kendinize iyi bakın. E, izlediğiniz her video bana bir katkısı yok. Ben bunu hesaba da açmıyorum YouTube'u. Bunu, bundan gelecek parayla da benim bir işim yok. Ee, ileride ne olur bilmiyorum. Ama sadece böyle vaktim olduğunda video çekebiliyorum. Yani, e, izlenilen her video, abone de olursanız çok mutlu olurum. E, çocuklara o oyuncakların da videosunu çekeceğim. İzlendikçe videolar, işte atıyorum bir iki bin olduğunda bir video, üç bin olduğunda çocuklara oyuncak dağıtıyorum çocuklar. Mucit Maker denilen bir, e, şey var, eğitim oyuncağı var. O oyuncaklardan gidiyorum ya okullarda veriyorum ya dışarıda sokakta bir çocuğa veriyorum. İzlediğiniz videolar çocuklara yarıyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sevgiyle, muhabbetle kalın. Allah'a emanet olun.